Ben bir şey açacağım.
Vlog Anıl, Anıl vlog, Anıl selam ver. Oğlum ben ölüyorum ya.
Şimdi Anıl'ı doğradım. <laughs> Çok güzel bir poğaça var.
Senin anne tarafı Anıl mıydı acaba? <laughs> Yaşlarımıza selam gönderelim. Evet selam. Arda selam ver.
Selam.
Dur lan denize düşmek.
Kardeşim, teknoloji çok gelişmiş. Şimdi teknoloji bak. Mesela biz nasıl şu an suyun üzerinde gidiyoruz ya?
Evet ya.
Niye nasıl suyun üzerinde gidiyoruz?
Oğlum ne insanlar bu kadar kısa lan? İlk defa.
Sen de kızasın.
Oğlum hayır ben, ben kısayım zaten ya.
Beni sinir etme. Yoksa böyle Kürt aksanıyla pop şarkı söylerim.
Söyle lan.
Yok.
Allah için söyle.
Doyamadım dipsiz kuyumdu. Kırılan hayat. Sen olsan bari, sen olmuşan bari vay.
O sen olsun.
Sen olsan bari.
O sen olsan bari.
Mağaram sofri bağlar le.
Ben ısmarladım, ben midye sevmiyorum.
elli tane
elli tane bize yetmez abi ya.
Şu ablanın arkasına.
Anıl.
E, Ahmet Çakar bakalım o görüntüde ne diyecek?
Italiano, pizza, mamma mia, makarna.
Demiyorlar ki. Zaten en başta Bizans demiyor.
Ya siktir git Emre, dönme o zaman ya.
Emirhan, biz oğlum.
Sen ya ben bu yüzden sadece Anıl'la dışarı çıkıyorum ya.
Mal mısınız siz?
Oğlum biz yürüyerek.
Ben sarı bir yere gidiyorum. Her gün bunu giyiyorum. Ben en azından üç tane kıyafetim var.
Bu da bu tarafta.
Anıl'a sor bak.
Doğru.
Anıl'a.
Evet, Anıl'ın ayakkabısı gitti. Suya bastı.
O son cinsel bana.
Artık çoraplarını üç yıl daha giyersin Anıl yani söyleyeyim.
Bebe, üç yıl ömrü kaldı.
<laughs> Anıl üç yıl.
Normalde yedi yılda üç yıl ömrü kaldı.
Sivas ellerinde sazım çalınar. Gö götleri çekiyorum.
Ondan şurada bildiğin bedava istediğin kadar Pepsi Max içebiliyordun.
Oha.
Gittim baba o gün bu iki yüz yirmi miller var ya, onlardan kanka dokuz tane içtim.
He. Peki hocam Pepsi Max'la normal Pepsi'nin ne şeyi var? Farkı var.
Ha, daha şekersiz Pepsi Max.
Teşekkürler hocam. Bir bilgi daha verdiniz.
Şurası dünyadaki ilk cami. Çekse burada bir şey anlatıyor. Toplam yirmi beş yıl e, Macaristan, Avusturya Macaristan ve Bedir Halifeliği savaştı.
Anıl gözükmüyor.
Tabii ki ilk savaşta, ilk savaşta Bedir Halifeliği halifelik değildi. O zamanlar normal Bedir Hanlığı'ydı. Ama işte ondan sonra Kudüs Fethi. E, yani işte ama ondan sonra evet.
Mikrofonu şöyle yaklaştı. Çok malzeme çıkmazdı hocam. <laughs> Eyvallah.
Hazretleri Birinci Bora Han e, Kara
Bu senin dede değil mi hocam? Şu senin dede.
Karaman bak Karaman Kar, Karamanlılarla savaş başlamıştı.
Hocam elim ağrıdı.
Biri kes bir ya.
Karamanlar bize.
Biri
Yardım abi, yardım, yardım, yardım. Yardım edeceksin ya. Allah emrediyor ya. Birisini gördüğün an yardım edeceksin ya. Aynen. Bana şuradan bir taş bulu.
Ko ya Ko Kore Savaşı,
Bir daha bir daha.
도와줘서 우리
Zor zamanlarda Kore'ye yardım eden Türk halkına çok müteşekkiriz.
Hmm.
Sağ ol.
Bu yüzden Kore'ye ve Türkiye'ye kardeş diyoruz.
Evet, evet. Yes.
Kaç yaşındasınız arkadaşlar?
Fotoğraf çekilebilir miyiz diyecek mi?
on dört. Bugün bütün ülkede karne günü.
Gençlerin okuduğu, çalıştığı ve çok çalıştığı için iyi bir ülke haline geldiğini düşünüyorum.
Hmm.
Bence bunu sen de yapabilirsin.
Ee, ta <laughs> Tanrı'nın izniyle yapacağız.
Türkiye'de çok sayıda Müslüman insan var ama Kore'de İsa'ya inanan pek çok insan var. Bu yüzden inandığımız Tanrı'nın bizi kutsadığını düşünüyorum.
Hı.
Çünkü İsa'ya
Size saygı duyuyoruz.
Hı.
inananlar dua ediyor ve zor ve güzel hayatlar yaşıyor.
Hı. İslamiyet'te Yahudilik, Hristiyanlık e, ve İslamiyet'te ortak dinler olduğunu ve üçünü de Allah'ın yolladığını düşünüyoruz.
Gibi dinler.
O yüzden İsa ve Musa onlar bizi onlar bizim de peygamberimizdir. O yüzden bütün dinlere saygı duyuyoruz. İslamiyet'te diğer dinlere saygı duymamak da günahtır.
Umarım hem Hristiyanlık hem de İslam, her ikisinin de Tanrı katında daha fazla kutsandığı bir ülke olur.
Bir de Türkiye'ye gelmişsiniz, size şunu söylemek isterim. Ee, Türkler Arap değildir. İs- e, Çoğu Avrupa ülkesi, Asya ülkesi Türkleri Arap olarak görür. Fakat Türklerin Araplarla uzaktan yakından bir bağı yoktur. Sa- ortak yönlerimiz sadece İslamiyet'tir. Bu yüzden genelde Müslümanları terörist olarak görürler. Fakat onlar Arapların bir özelliğidir. İslamiyet'te yeri yoktur.
Gittiğimde hepinizi hatırlayacağım ve sizin için
Hı?
이름 한 이름 하나씩 다
tekrar dua edeceğim.
Biz de sizin için.
올 때마다 이름.
Şey, Face.
Evet,
Geçmediğim tek seçim oldu
Adam
biraz kayıtı
epey.
şey, Amerika'nın şişko gibi.
açmayı bıraktım az önce çünkü Koreliler bence uzun bir şey oldu.
Var ya öyle ilgileneceksin aslında, biliyor
Şimdi Coffee'ye gidiyoruz.
Öyle bir Amerikan.
musun?
Ee, geri dönerim ya.
Ve benim
사진 좀 찍어줘요.
<laughs> Ay.
Üstüne alın çünkü sözüm meclisten içeri, yer altında sayarım beş liste piç herif. Rap ne mi? Rap dilde bir çelik. Dinledim albümünü eksik lan içerik. Biçerim seni deme komik olma, topunu alıp eve git oyna koridorda.
Koridorda.
Çünkü bu rap senin için bir hobi kolpa.
Hobi kolpa. <laughs>